Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beril ben. Sizlerle bu hafta işe gelirken ne giydim kombinlerimi göstermek istiyorum. Şöyle, bugün günlerden pazartesi, bugün benim ilk çektiğim videom olacak. Bugünkü giydiğim kombinim de bu şekilde. Ee, şu şekilde görmüş olduğunuz beli yüksek velve eteğimi giydim. Ee, bu etek fırfırlı, aslında başka bir e, kombinim var. Bunun üzerine bir büstiyeri var ama ben işe gelirken bu şekilde kombinledim. Bugün biraz rahat olmak için. Altıma bu şekilde Lacoste ayakkabılarımı giydim. Bu şekilde fırfırlı bluzumu giydim. Çok rahat. Şu şekilde e, içine sokarak da bunu böyle kombinleyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi diğer kombine geçelim o zaman. Bugün günlerden salı. Bu da ikinci kombinim arkadaşlar. Bu şekilde yakası alttan çıt çıt olan bodylerden giydim. Zara modeli biliyorsunuz ki. Ben bunu bir butikten almıştım. Gayet de güzel yani. Kullanıyorum. Bu altındaki uzun şöyle beli lastikli pantalon. Üstüne de bu şekilde bir kimono giydim. Şöyle. Bugün kombinim de bu şekilde. Bu da ikinci gün kombinim. O zaman geçelim ki şimdi diğer kombinimize geçelim.
Bugün üçüncü kombinimizdeyiz. Bugün günlerden çarşamba. Bugün de iş. Her gün size farklı bir yerden kombin videosu atıyorum ama bugünkü giydiklerimi de göstereyim size arkadaşlar. Beyaz, şöyle yakaları bu şekilde olan keten bir beyaz gömlek giydim. Altında saten, şu saten eteğimden giydim. Tabii ki de bu şekilde sandaletlerimden giydim. Ben salaş giymeyi çok sevdiğimden dolayı bu şekilde hani benim kemer ya da böyle çok fazla takmıyorum. Salaş bir şekilde böyle etek üstü gömlek bu şekilde böyle giydim. Ve şimdi dördüncü kombinimize geçebiliriz.
Merhaba, bugün dördüncü gün kombinimi tanıtacağım size arkadaşlar. Bugün de evden tanıtıyorum size kombinimi. Bugün şöyle sarı uzun bir elbise giydim. Ben salaş şeyleri çok seviyorum. Kolları bu şekilde. Bir tane böyle e, bijuteriden aldığım bir tane siyahlı kolyemi taktım. Bu şekilde altıma da siyah beyaz e, Lacoste ayakkabılarımı giydim. Bugün de bu şekilde. Ve şimdi diğer kombinime geçelim. Yeniden merhaba. Bugün günlerden cuma ve ben size bugün ofisten kombin videomu anlatmaya başlıyorum. Bugün böyle pitikareli spor bir pantolonumu giydim. Üzerine bu şekilde bluzumu, altına da Lacoste spor ayakkabılarımı giydim. Bugün kombinim bu şekilde rahat. Boynumda da takıktan aldığım bu şekilde bir dore olan, şöyle göstereyim. E, altın sarısı bir kolyemi taktım. Bugün bu şekilde. O zaman yarınki kombinimize geçelim.
Herkese yeniden merhaba. Bugünkü kombinimizi de size böyle güzel doğa içinde bir bahçede e, ver, söylemek istedim. Bugün günlerden cumartesi. Gördüğünüz gibi elimde şöyle küçük minik çantamı taktım bugün. Şöyle altıma şu daha önceden de kullandığım, giydiğim beli lastikli bol salaş pantolonumu giydim. Üstüme böyle kot ceket giydim. Artık biliyorsunuz ki ben böyle salaş giymeyi çok seviyorum.
E, altına da şu şekilde şöyle kedi desenli çok sevdiğim spor ayakkabılarımı giydim. Ve belimde de bu çantam var. Bugün kombinimiz de bugünlük böyle. Yarınki kombinimize de artık geçelim o zaman.
Yeniden merhaba. Bugün de size pazar kombinimle karşınızdayım. Bugün e, yani genelde pazar günleri evde bu şekilde şortlu bu tarz takımlar giyiyorum. Hem dışarıda da giyilebilecek şekilde hem evde de böyle rahat bir şekilde kombinle hem de şık olabileceğim tarzda e, takımlar tercih ediyorum. Bugünkü pazar kombinim de bu şekilde arkadaşlar. Bu takımımdan çok memnunum. Hem çok rahat hem de şık hem de güzel. O yüzden öyle işte bugünkü kombinim de bu şekilde. O zaman diğer kombinimde görüşmek üzere.
Artık haftanın son kombiniyle beraber karşınızdayım. Pazar gününün bugün artık sonuna geliyoruz. Az önce dışarıdan geldik, piknikteydik. Bu da piknik kombini olarak geçsin. Bu kot pantolonumu çok seviyorum. Şöyle paça detayları çoraplarımla beraber uyumlu. <laughs> Paça detayları şu şekilde bronz taş şeyleri var, düğmeleri var. Çok güzel, hem de rahat. Üzerine böyle bir crop giydim bu şekilde. Bu tokalar zaten bu aralar çok favori moda biliyorsunuz ki. Çok da rahat kullanılıyor. Pazar kombinim de bu şekildeydi arkadaşlar. Artık videomun da sonuna geldim. Umarım bu bir hafta tam yedi gün boyunca giydiğim her kombini sizle paylaşmaya çalıştım. Instagram'dan beni takip ederseniz eğer, Instagram'da her gün günlük olarak neler giydiğimi, neler yiyip içtiğimi diyetle beraber ve günlük olarak çok fazla story paylaşıyorum. Beni oradan takip edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Diğer vloglarımda ve diğer videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmazsınız. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.